Sizin esasında saça ihtiyacınız yok. Sizin özgüvene ihtiyacınız var. Sizin bu her sabah kalktığınızda bir parçanızı, bir uzuvunuzu saklamaya, kamufle etmeye değil, iyi hissetmeye ihtiyacınız var. Yani evet, bunu yapan da saç ama saçı elde etmeniz için çeşitli yöntemler var. Mesela medikal saç uygulaması olabilir. Bunun için bu arada illa saç dökülme sorunu yaşamanız gerekmiyor. Benim gibi daha çok saç isteyenler için mükemmel bir çözümdür. Ciddi saç kayıpları ya da işte dediğim gibi yüzde elliden daha fazla saç kayıpları yaşayanlar, evet tabii ki medikal saç uygulaması olabilir ama terapi de doğru yapılan terapi, doğru gösterilen yaklaşımlar sayesinde zaten sizin saçlarınıza tekrardan kavuşma şansınız oluyor. Geciktirdiğiniz her gün ne yazık ki sizi daha farklı ve daha belki de zor süreçlere sürüklüyor. Biz saç dedektifi olarak tabii ki çok beğeniliyoruz. Sizler tarafından çok sevildiğimizi biliyoruz ve bunun için minnettarız. Gerçekten sürekli çabalıyoruz sizlere daha iyi yöntemler, daha iyi çözümler, daha iyi seçenekler, ister acil üretim seçeneği, ister ödeme konusundaki olan bizim farklı farklı seçeneklerin opsiyonlamış olmamız vesaire vesaire. Yani sizler için gerçekten sizleri dinliyoruz, sizlerin ihtiyaçlarınızı cevaben bir takım aksiyonlar almaya çalışıyoruz. Sizlere çok yakın hissediyorum kendimi. Gerçekten böyle içimden her bir vakaya geçiriyorum ve o kadar hassas şeyler var ki mesela geçen bir hanımefendi geldi, eşini kaybetmiş ama eşi bizi bulmuş. Ve düşünün ki o istemiş hanımefendinin bize gelmesini ve bize anlattığı şey, eşimin son isteğini ben yerine getireceğim. Eşler de çok destekliyor. Bu çok çok güzel bir şey. Çünkü biz kadınlar gerçekten değil tamamlanmamış oluyoruz saç olmadığı zaman ama biz iyi hissetmiyoruz. Yani düşünün ki saçlarımıza fön çekerken, saçımızı kuruturken, ne bileyim hani şu dokunma hissi bile inanılmaz bir şımartıyor ya insanı. Şımartıyor ve X, Y, Z sebebinden dolayı bu şımartılma ya da işte bu zevk ya da bu mutluluk elinizden alınmışsa, ister hormon e, düzensizliği, ister genetik, ister sebebi ne olursa olsun, ama bugün bu sorunu çözmek mümkün. Mümkün olduğu için de zaten sizlere maksimum bu tarz bilgilendirme videoları yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bize geldikten sonra insanlar o kadar çok mutlu oluyor ki ve o kadar çok minnettarlık e, dolusu mesajlar alıyoruz ki sizlerden. Gerçekten hayat değişiyor. Gerçekten e, yepyeni bir siz oluyorsunuz. Tamamlanma meselesi değil, detaylara takılmayalım. Yani bu aşırı bir özgüven, aşırı bir mutluluk, aşırı bir keyif ve zaten yaşadığımız dünya karman çorman haberlerle dolu. Zaten stres dolu bir hayat yaşıyoruz. Zaten, zaten, zaten o kadar çok detay var ki ama kendimiz için bugün yapabileceğimiz, kimisi için çok basit, kimisi için yıllardır düşünmesi gereken bir adımdır bu ama beş yıl bekleyip de bize geldikten sonra şunu söylüyor hanımefendiler: keşke daha önce gelseydim. Keşke daha önce gelseydim. Dolayısıyla hemen gelin, hemen saçınızı yapalım vesaire bir konuşma değil bu. Gerçekten içtenlikle bugün kendi saçımı kuruturken sizler için ne yapabilirim diye düşünürken böyle bir video çekmek geldi içimden. Çünkü daha çok mutlu olmanızı istiyoruz. Daha çok iyi hissetmenizi istiyorum. Daha çok siz olmanızı istiyorum. Diliyorum çünkü ben bir kadınım ve nasıl hissetmek istediğimi biliyorum. Ve sizin de iyi, huzurlu, keyifli, mutlu, rahat, eksiksiz yaşamanızı diliyorum. Tamam mı? Sizi çok seviyorum. Bana lütfen yorum kısmında sorularınızı yazın. Cevaplamaya çalışacağız. Aşırı yoğun olduğumuz için robotlardan da destek alıyoruz ama muhakkak ekibimiz zaten sizlere de mesajlarınızı cevaplamaya çabalıyor. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.